Noel Baba ve ağaç süsleme geleneği de nereden çıktı? Nereden çıktı? İçinizi rahatlatacaksa söyleyeyim. Bunlar da Hristiyanlığa ait gelenekler değil. Hristiyanlık bunları da yine pagan geleneklerden aldı. Ya da arakladı. Yılbaşı ağacı Antik Yunan'da Anadolu Frigya Krallığı Yunan bitki örtüsü Atis'le fenomenleşti çok ilginç bir şekilde. Atis çoban bir tanrıydı. Bakire Nana'dan doğmuştu ve en az Adonis kadar güzel bir tanrıydı. Bu yüzden tanrıların anası Kybele ona aşık olacaktı. Kybele Atis'ten ömür boyu ona sadık kalma sözü almıştı ancak Atis Sakarya Nehri'nin perisi Sagaratis'e gönlünü kaptırır. Günümüze Sibele, Sibel ve Sibel olarak evrimleşen tanrıça Kybele çılgına döner ve Atis'in penisini kurban eder. Atis'in penisinden akan kanlar çam ağacına dönüşür ve bereketlenir. Rivayet o ki çam ağacının yaz kış bozulmadan yaşaması ve Atis'in bitki örtüsü tanrısı sıfatını alması bundan. Yani Sibel'cim sen de şimdi o kadar yer, gök, fırtına tanrısı varken gidip çoban tanrıya mı vurguldun Allah aşkına? Dostlar bakın, tanrılara sunu, kurban, adak geleneğinin kan ve cinsel organlar üzerinden hatta bazen de bakirelik üzerinden Hristiyanlığa geçtiğini kanıtlayacak onlarca güçlü mitolojik örnekler var elimizde. Çam ağacının kutsallığı da bu şekilde Hristiyanlığa geçti bana sorarsanız. Aynı zamanda Asurluların yeni yıl kutlamalarında özellikle kız çocuklarının çiçekler ve otlar toplayıp Dek Mart Nisan yani Nisan'ın sakalı adı verdikleri bir kutlamayla evlerinin tavanlarından böyle avize gibi sarkıtırlardı. Bugün o ağaçların yerlerine avizeler asılı ve çok ilginç erkekler sakal tıraşı oluyorlar. Peki ya Noel Baba? Mr. Zafer'le Bilimsel İşler'in yeni bölümü YouTube kanalımda seninle.